Şimdi Sedat Peker efendim yurt dışına giderken bunlar bu suç ne kadar suçlu olup olmadığını bilmiyorlar mıydı? Biliyorlardı.
Anlatıyorum da ben senin gibi fare gibi böyle mi yaptım lan? Bak anlatıyorum adam gibi. Nasıl gözünden suçluluk psikolojisi. Şimdi televizyona çıkmışsın. Rezil rüsva edeceğim seni. Rezil rüsva edeceğim. İnan.
Hele Kılıçdaroğlu var ya, onun da burnundan getireceğiz diye laflar ediyorlar. Sizin şahınız gelse benim sözümü kesemez. Şahınız gelse.
Allah mısınız ulan siz? Nesiniz ulan?
Yürekliysen gel karşıma çık. Otur. Adam gibi karşıma gel. Oturup hesaplaşalım.
Değil beni alacaksın. Şeyimden tavana asacağını bilsem de senden korkan seni gibi olsun da.
Senin derdini kimse kusura bakmasın. Bana telgraf çektiler. Ben sizin kaygılarınızı...
Solcuyuz. Sol namusu. Ulan yalıda oturup sol namusu mu olur? Ulan beni mi korkutacaksın?
Laf aramızda en çok korktuğu kişi de benim.
Göreceksin lan sen. Siz yapın. Beni sevenleri toplayıp ezip dövecek dövün. Anon seni kibritten şişine sokacağım lan sizi. Adam nasıl küçültülüyor göreceksin.
Oturmuş konuşuyor. Niye karşımda konuşmuyorsun?
Ulan makamın için küfür edemiyorum.
Ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye. Derhal burayı terk et kardeşim.
Lan gidecek ülke mi var? Nereye gidecek? O günü şöyle bir hikayeyle canlandıralım. 1-2 dakikalık. Ve başkaca birkaç kişi, iş insanları dünya genelinde. Benim için çok önemli bir toplantıydı.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göt.
Geri al. Geri al.
Sayın Levent Göt.
Ayrıyeten de şöyle der.
Ben bunları bilmez miyim? Ya ben eski maliyeciyim, eski hesap uzmanıyım. Mal nasıl götürülür senden çok daha iyi bilirim. Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü.
Ya efsanesin bak sen, yemin ediyorum. Joseph Fouché mezardan kalksa ya Mehmet Ağar filan hikaye var ya. Gelecek Türkiye'sinin değişilmez adamı sensin. Senden var ya, sen bu dünyada hep yıldızın parlak olacak. Bana inan. Müthiş bir adamsın sen ya.
Cesaretin varsa gel, ben sana hesabı da öğreteyim, kitabı da öğreteyim. Niye konuşuyor hakkımda? Cesaretin var, senin de cesaretin varsa, yüreğin varsa, sağda solda oturup konuşmaya gerek yok. Yürekliysen gel karşıma çık. Otur, adam gibi karşıma gel.
Kolpacı. Yan yan yürümeyle olmuyor bu işlerde. Kolpacı. Yan yan yürümeyle olmuyor bu işlerde. Alıp gelsene düşkün sülüğü. Abdülkadir'i, düşkün Abdülkadir. Lan böyle saçma şey olur mu? Hala da adamlar anlamaya çalışıyor lan bu nedir diye.
Sen kimsin ya? Kimsin sen?
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Ulan kimsin sen? Ulan kimsin sen? Ulan kimsin sen?
Sen dünyaya meydan okuyorsun. Meydan okuyorum diyorsun. E bir de gel bana bir meydan oku bakalım. Er mi yaman, bey mi yaman bir görelim. Onun televizyon kanalında bile karşıma çıkmaya cesaret edemiyor. Çünkü o çok iyi biliyor ki çıkarsa karşıma onu madara edeceğim. Madara edeceğim.